Evet, küçük r ile bakacağımız arkadaşlar bir korelasyon katsayısıdır ve i eşit 1'den n'e kadar x eksi x ortalama ile y eksi y ortalamanın çarpımının x eksi x ortalamanın karesi ile y eksi y ortalamanın karesine çarpımının kareköküne eşittir. Bakın orada 106. sayfada bir örnek yazdım size. Gelir ve sermaye büyüklüğü. Gelire y diyoruz, sermaye büyüklüğüne x diyoruz. Bu y'leri ve x'leri ben belirleyeceğim. Hangi değerin, hangi değişkenin y, hangi değişkenin x olacağına. Orada bakın n eşittir 12, yani 12 taneden oluşan ne yaptık? Bir veri verdik. Burada bize verilenler arkadaşlar x ve y'ler. Diğerlerini ben oluşturdum. X ve y bize verildikten sonra ne oluşturuyorum? Formüle göre x eksi x ortalama, y eksi y ortalama, x eksi x ortalamanın karesi, y eksi y ortalamanın karesi ve bakın y eksi y ortalama ile x eksi x ortalamanın o notlardan bakarsanız üzerine tek yıldız ve iki yıldız yazdım. Birine 1 dedim, birine 2 dedim ve en son sütunda da 1 çarpı 2 diye yazdım. Yani y eksi y ortalamayla x eksi x ortalamayı çarpıyorum. Tekrar y ve x'e dönersek arkadaşlar, bakın y'de 20, 23, 27'den oluşan 12 tane veri var. Daha önceki hem sınıfta yaptığımız derslerde hem de size tekrardan bu yaptığım derslerde anlatmıştım ortalamanın nasıl bulunduğunu. Bu 12 tane veriyi topluyoruz. Toplamı 307. 12 sayısına bölüyoruz. Y ortalamayı 26 buluyoruz. Yine aynısını x serisi için yapıyoruz. X'lerin toplamı 1810. 12'ye bölüyoruz. X ortalamamız 151. Y eksi Y ortalamalarda arkadaşlar gördüğünüz gibi her bir Y değerinden 26'yı çıkartıyorum. Tek tek yazdım. 20 eksi 26, 23 eksi 26, 27 eksi 26, 20 eksi 26, 25 eksi 26, 26 eksi 26 şeklinde. Bu arada arkadaşlarınız da mesaj atıyorlar açılmıyor değil mi? Bağlanan arkadaşlar olduğuna göre demek ki açılabiliyor. Ve y eksi y ortalamanın karelerinde arkadaşlar bu her bir satırdaki değerden aritmetik ortalamayı çıkarttıktan sonra bulunan değerlerin karesini aldım. Örneğin eksi 6'nın karesi 36, eksi 3'ün karesi 9, 1'in karesi 1 şeklinde. Ve bana formülde lazım olacak y eksi y ortalamanın karesinin toplamını alıyorum. Aynı işlemleri bu sefer x serisi için arkadaşlar yapıyorsunuz. X serisi de neydi? Sermaye büyüklüğüydü. 100, 120, 150 diye başlayan ve toplamı 1810 bulunan. Az önce söylemiştik. 12 tane sayıya böldüğümüzde bunun da ortalaması 151 çıkıyor. Yine x sütununda 100 eksi 151, 120 eksi 151, 150 eksi 151. Yani her satır değerini tek tek ayrı ayrı aritmetik ortalama değeri olan 151'den çıkartıyorsunuz ve eksi 51 buluyorsunuz. Bunun karesi 2601. Eksi 31 buluyorsunuz. Karesi 961. Eksi 1 buluyorsunuz. Karesi 1 şeklinde diğer sonuçları da aynı şekilde yazdım. Ve x eksi x ortalamanın karesini de 16.692 şeklinde buluyorum.
Daha sonra ise arkadaşlar yine arkadaşlar mesaj atıyorsunuz giremedik diye ama bağlanan arkadaş sayımız şu anda 15. Evet. Yine az önce bahsetmiş olduğum sütunlarda 1 ve 2'lerde yani y eksi y ortalamayla x eksi x ortalama sütunlarını yani eksi 6 ile eksi 51'i, eksi 3 ile eksi 31'i, artı 1 ile eksi 1'i, eksi 6 ile eksi 41'i, eksi 1 ile 21'i, 0 ile 9'u gibi bu 12 tane satırı birbirlerine karşılık gelen x eksi x ortalama ve y eksi y ortalama sütunlarındaki her satırlı birbirine karşılık gelen değerleri çarpıp yeni bir sütun olan y eksi y ortalama ve x y eksi x ortalamayla çarpıyorum. Bakın formülde az önceki yukarıda bahsettiğimiz R formülüne bakarsanız R formülünün payı y eksi y ortalama çarpı x eksi x ortalama toplamları. Bunların toplamları 1795'miş. Yani size vermiş olduğumuz formülün payındaki değer 1795. Onu da notlarınıza bakarsanız ne yaptık? Arkaya en alta yazdık. Yine paydaya baktığımızda arkadaşlar <clears throat> paydada da x'i eksi x ortalamanın karesiyle yi eksi y ortalamanın karesinin toplamlarından bahsediyor. Bunun ikisini çarpın diyor. Yi eksi y ortalamanın karesi toplamı 233, x'i eksi x ortalamanın karesinin toplamı da 16.692. Bu ikisini çarpıyorsunuz. Karekök dışına 1972 çıkıyor. 1795 bölü 1972'nin değeri 0,91. Az önce söylemiştik. R artı 1 eksi 1 arasında değerler alır. 1'e yaklaştıkça ilişkinin gücü yani iki değişken arasındaki ilişkinin yönü, gücü kuvvetlenir diye. Bu pozitif bir değer çıktığına ve 1'e çok yakın olduğuna göre X ve Y değişkeni arasında oldukça güçlü bir ilişki var demektir. Bu da nedir? Sermaye büyüklüğü ile gelir arasında güçlü bir ilişki var demektir. Konuşmamızın başında da söylediğimiz gibi korelasyon analizi, korelasyon R, küçük r dediğimiz korelasyon katsayısı iki değişken arasında bir ilişki olup olmadığını test etmek için kullanılır. Bu örnekte de gördüğümüz gibi X ve Y değişkenleri yani gelir ile sermaye büyüklüğü arasında son derece güçlü bir ilişki varmış arkadaşlar. Bu az önce bahsettiğimiz bu iki değişken arasındaki ilişkiyi incelemede korelasyon katsayısı yardımıyla yani küçük r yardımıyla bulma birinci yöntemdi. Bir diğer yöntemimiz arkadaşlar size ikinci sayfa olarak göndermiş olduğum regresyon modeli, regresyon denklemi bulma. Bu regresyon denkleminde de bir bağımsız değişken, bir de bağımlı değişken vardır. Bu modelde yazmış olduğumuz y eşittir beta 0 artı beta 1 çarpı x artı epsilon bir regresyon modelidir. Bu model mantığıyla, bu model üzerinden gideceğiz. Ama biz bu regresyon denklemini bulmaya çalışırken bu örnek üzerinde en küçük kare, orada EKK diye yazdığım en küçük kareler yöntemi yardımıyla arkadaşlar yapacağız. En küçük kareler yöntemi nedir? Regresyon denklemi. Daha önce matematik derslerimizde gördüğümüz y eşittir artı bx doğru denklemi mantığıyla a'yı ve b'yi bulmak zaten x denklemden vardır. Buradan bir denklem bulmaktır arkadaşlar. Öyleyse biz regresyon denklemine y şapka eşittir beta 0 artı beta 1 x diye yazabiliriz. Öyleyse biz bu beta 0 ve beta 1'leri ya da b0 b1 diyelim, fark etmez. Ne diyeceğimiz notasyon anlamında çok önemli değil. Beta 0 ve beta 1'leri bulacağız. X zaten y eşittir artı bx doğru denkleminde olduğu gibi denklemden kaynaklanan bir değişken olacak. Orada yine B1'i nasıl bulduğumuzu formülünü verdim. X, y eksi x ortalama çarpı y eksi y ortalama bölü x y eksi x ortalamanın karesi. Beta 0 verdim. Y ortalama eksi B1 çarpı x ortalama şeklinde. Bakın aynı formülden gidersek arkadaşlar. Aynı formülde x y eksi x ortalamanın da y eksi y ortalamanın çarpımını 1795 bulmuştuk arkadaşlar. X eksi x ortalamanın karesinde 16.692 bulmuştuk. 1795'i 16.692'ye bölersek 0,1075 değerini elde ediyoruz. Yine beta 0'da y ortalama eksi beta 1 çarpı x ortalama var. Bu örnekte ilk başta y serisinde bulduğumuz y ortalamamız kaçtı? 26 idi. Öyleyse ben beta 0'da y ortalama yerine ne yazabilirim? 26 yazabilirim. Eksi diyorum formülden. Peki beta 1 çarpı x ortalama arkadaşlar ne çıkacaktır? Beta 1 çarpı x ortalamamız ise beta 1'e arkadaşlar B1'de bulduğumuz 0.1075'i yazıyoruz. X ortalamaya da yine problemimizin başında bulduğumuz X serisinin ortalama değeri olan X ortalama eşittir 151 yazıyoruz. Öyleyse bu işlemleri yaptığımız zaman da bize 9,76 gibi beta 0'a karşılık gelen bir değerle karşılaşacağız. Ve Y şapkada beta 0 ve beta 1 değerlerini yerine yazdığımızda 9,76 artı 0,1075 çarpı x diyeceğiz. X denklem formülünden olan bir değer. Buradan da bir arkadaşlar regresyon denklemi bulacağız. Bu korelasyon analizindeki korelasyon denklemi ve regresyon denklemi önemli. Bunlar ara sınav diyelim. Ara sınavdan sonraki anlatacağımız regresyon ve korelasyon, indeksler ve hipotez testleri gibi yeni konularımızdan bunları kalan haftalarda anlatacağım. Şimdi benim söylemek istediğim şey, size bunu attığım notlarda korelasyon katsayısı küçük r'yi ve regresyon denklemini anladık mı? Anlamadığımız yerler varsa bu canlı yayında soru cevap şeklinde ben size yardımcı olmaya çalışayım. Evet arkadaşlar, sizleri dinliyorum.
Hocam korelasyonda üst tarafı anladım da alt tarafta sıkıntı çıktı ya. Alt tarafı anlayamadım.
R'de mi?
Evet.
Formülü o en basit yer. Eğer tablo oluştu, bu sütunu alırsan orada sadece formülde yerine yerleştiriyoruz. Sen şu R eşittir notlar önünde mi?
Evet, şu an bakıyorum hocam.
1795 bölü karekök olduğu yere mi soruyorsun?
Yok, orayı buldum. Onun alt tarafı. Alt tarafa yazmışsınız ya. Y şapka üstünde 30 artı bölü 12 eşittir 26 falan.
O en basiti. Burak nasıl anlamadın? Y eşittir 307 bölü 12 Y serisinin aritmetik ortalamasını buluyoruz.
Ha,
Bu sayıları topladığımızda 307 yapıyor. 12 tane sayı var. 12'ye böldüğümüzde Y ortalamamız 26. Buraya mı soruyorsun?
tamam o zaman onlar üst tarafın işlemleriymiş.
He.
Üst tarafın.
Diğer X sütununda X ortalama toplamları 1810, 12 tane sayı var. Böldüğümüzde X ortalama 151 buluyoruz. Başka arkadaşlar? Anlaşılmayan bir yer, soracağımız bir yer var mı? Evet arkadaşlar, bunları soralım. Soracaksak bunlar önemli. Final sınavlarınız bu konulardan geçerli olacak. O yüzden bunları öğrenelim. Evet, başka? Burak, regresyon denklemini anladın mı? Az önce konuşan Burak'a soruyorum.
Anladım hocam.
Anladınız mı?
Anladım hocam.
Başka diğer arkadaşlar? Evet. Sizi dinliyorum. Anlaşılmayan bir yer, tekrar etmemi istediğiniz bir yer. Regresyon denklemini nasıl buluyoruz? Beta 0, beta 1'e Y şapkayı, küçük R'yi, korelasyon katsayısını. Herkes anladı mı?
Anladık hocam. Zaten basit konuydu.
Anladıysanız sorun yok. Ben zaten anlamanızı istiyorum. Bu zaten notları da PowerPoint ortamında şeyde paylaşacağım. Uzem'de sayfa oradaki notlarda paylaşacağız yeni baştan. Daha düzgün bir şekilde. Ben bu dersle anlamanız açısından hızlı hızlı bunları, notları gönderdim size. Evet arkadaşlar, anlayan arkadaşlar chatten şu anlayanlar ben anladım diye bir yazsın da bir görelim bakalım. Konuşmak istemiyorsunuz ama. Evet. Bekliyorum. Kimler anladı, kimler anlamadı. Evet Burak, sen başta anladım diye yaz bari. Diğerleri de senden görüp yazarlar belki.
Tamam hocam.
Tamam, Burak anlamış. Başka?
Melis anlamış. Emre anlamış. Evet arkadaşlar, ödevlerinizle de ilgili bu akşam tekrar gruba yazacağım. Son tarihi bakıp da söyleyeyim size. Bugün bu hafta mıydı, önümüzdeki hafta mıydı hatırlamıyorum. 3 hafta demiştik. Ona göre de ödevinizi bir an önce Office 365'e girin. Bu da öyle şekilde tamamlansın. Evet, sorunuz yoksa bu canlı yayını kapatıyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Bir sorunuz yoksa bugünlük bu kadar. Şeydekinde, Uzem'dekinde sayfada paylaşırız. Tamam mı arkadaşlar? Teşekkür ederim hepinize.
Tamam hocam.
Kolay gelsin. İyi günler diliyorum.